Bizlere sık sorulan sorulardan biri de ses kayıt cihazı ile konuşmaların kayıt altına alınması suç mudur? Evet, suçtur. Ses kayıt cihazı ile ne bir ortam sesini, ne bir ev sesini, ne bir iş yeri ortamını, ne de bir telefon konuşmasını kayıt altına alamazsınız. Kişiler arasında aleni olmayan her konuşmanın eğer karşı tarafın, ortamda bulunan kişilerin açık rızası alınmamış ise kayıt altına alınması suçtur. Bu suç Türk Ceza Kanunu'nda haberleşmenin gizliliğini ihlal suçu olarak tanımlanmıştır. Türk Ceza Kanunu madde yüz otuz ikide şöyle der: Kişiler arasındaki haberleşmenin gizliliğini ihlal eden kimse bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Bu suçta işlenen diğer bir suç ise özel hayatın gizliliğini ihlal suçudur. Bu suç tipi de Türk Ceza Kanunu madde yüz otuz dörtte tanımlanmıştır. Madde şöyle der: Kişilerin özel hayatının gizliliğini ihlal eden kimse bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Gizliliğin görüntü veya seslerin kayda alınması suretiyle işlenmesi halinde bu ceza yarı oranında bir kat daha artırılır. Kişilerin özel hayatına ilişkin görüntü veya sesleri hukuka aykırı olarak ifşa eden kimse iki yıldan beş yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır.